Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.
Bugün Karabük olarak Basketbol Federasyonumuzun bir organizasyonuna ev sahipliği yapıyoruz. U16 Bölge Şampiyonası ilimizde düzenleniyor. Uzun süredir biz hem okul sporlarında hem ana lig müsabakalarında hem federasyon faaliyetlerinde farklı branşlarda Karabük olarak ev sahipliğine taliptik. Biz özellikle 2022 yılı içerisinde sayısız organizasyona da ev sahipliği yaptık. Bu kapsamda Türkiye Basketbol Federasyonu'nun da kendi federasyon faaliyetlerinin ilk organizasyonlarından bir tanesini Karabük'te olmasının da mutluluğunu yaşıyoruz. Bugün U16 Basketbol Bölge Şampiyonası'nın ilk müsabakasında beraberiz. 8 takımlı bir müsabakalar oynanıyor. Bir takımımız Karabük Sağlık Spor, Karabük'ten bizim takımımız. Diğerleri de çevre bölgeden gelen misafir takımlarımıza devam edecek. İnşallah bu 3 gün boyunca hem seyirciler açısından hem sporcular açısından güzel müsabakalar bekleniyor. Tabii buradan şampiyon olan takımımız da diğer katılacağı grup müsabakalarında da şimdiden onlara da şampiyonalarda başarılar diliyoruz. Tabii biz Karabük olarak sadece bu şampiyonayla kalmayacağız. Bunun akabinde hafta sonu Eskrim'in Türkiye şampiyonası da ilimizde olacak. Yaklaşık bir 500'e yakın orada da sporcu, sporcu ailesini misafir edeceğiz.
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.